Adam Kabe'nin kapısına yapışmış ağlıyor. Yanında da biri var, bakıyor ki nasıl tevbe ediyor, nasıl ağlıyor, nasıl yalvarıyor, imreniyor. Derken bir keşfi açılıyor. Bir de bakıyor bir melek o ağlayıp tevbe eden adama diyor ki Allah seni affetmedi, Allah seni cehennemlikler listesine yazdı. Adam da şaşırdı. Ya ben bunun dedi tevbesine, gözyaşına dedi. Efendim hayran kaldım, adam meğer cehennemlik adammış. Ulan boşuna burada vakit harcamasın. Omuzuna dokundu. Hacı baba bir bak. Dedi ne var evlat? Dedi az önce dedi bir melek gördüm. Dedi herhalde keşfim açıldı. Melek diyor ki Allah seni affetmedi. Cehennemlikler listesindesin. Madem dedi cehenneme gideceğim, melek öyle diyor. Ya burada boşuna vakit geçirme, git takıl dedi ya. Herife bak. Kılavuzu karga olan burnu pislikten kurtulmazmış ya. Ne dedi ama biliyor musun? Hacı baba dedi ki evlat. O yaşlı gözlerle. Evlat, senin gördüğün o meleği bu gözler kırk yıldır görüyor. Bu kulaklar kırk yıldır duyuyor. Ama dedi Allah'ın kapısından başka, bu kapıdan başka kapı var mı ya? Affedecekse de o, affetmeyecekse de o. Ben dedi kapıdan ayrılmam. Melek dedi ki Allah seni affetti. Allah seni cennetlikler listesine yazdı.